Merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle e, size bir duyuru yapacağım. Şimdi arkadaşlar önce bu bir duyurusu duyuru duyurusu duyurusu şey şeysi şeyin şeysi şeyin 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 neyse neyse anladınız. Evet, şimdi arkadaşlar birinci duyurumuz artık her gün iki video gelecek. Ne az ne fazla, sadece iki gün. Ve arkadaşlar her ay e, yorum kontrol yapacak. Her video, yani sorularınız olursa her videoya bakacağım her ay. Böyle hmm, sadece bir ay bekleyin, bekle, bekleyin. Arada sırada ben bakıyorum tabii de. Ha, yani tüm kontrol böyle bakacağım bakacağım, usanmayacağım. Soru varsa hepsini cevaplayacağım böyle önemli olanları. Yani mesela hayvanları nasıl öldürüyor? Böyle soru mu olur mu? Ama mesela video çekme programı ne? Tabii ki de çok herkes bilir. Ama yani bilmeyenler de olabilir. Neyse. Mesela e, diğer duyurumu, diğer duyuru şey şeysimiz, şeyimiz, neyimiz, neyimiz? Duyurumuz arkadaşlar neydi? Dur hatırlamaya çalışıyorum, hatırlayayım. Ha, şimdi siz bize bir e, müzik adresi gönderin. Müzik gönderin ve kanal adresini gönderin. Size intro yapıp size atabileyim e-mail yoluyla. Ve arkadaşlar e, bu kadar. E, duyuru videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçi beğenilecek bir şey değil ama e, bu duyurulara göre artık hareket edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.